Ve 70 hafta playoff potası.
Trendyol 1. Lig'de Bodrum Futbol Kulübü konuk ettiği Kocaelispor'u 3-0 mağlup etti. Bodrum Futbol Kulübü ligin 33. haftasında evinde Kocaelispor'u konuk etti. Bodrum İlçe Stadı'nda oynanan maça hızlı başlayan yeşil-beyazlı ekip Kenan ve Samet'in golleriyle soyunma odasına 2-0 önde girdi. Karşılaşmanın ikinci yarısında baskılı oyununu sürdüren temsilcimiz Musa Muhammed'in golüyle farkı 3'e taşıdı. Bu skorla birlikte play-off'a kalmayı garantileyen Bodrum Futbol Kulübü'nde futbolcular ve taraftarlar maç sonucunda büyük sevinç yaşadı. Maçın ardından değerlendirme yapan Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şöyle konuştu.
Hem iki takımın da bulunduğu durum, konumların belli olmaması ama bizim açımızdan daha farklıydı. Sonuçta rakibimiz playoff'u garantilemiş. Üçüncülükle alakalı maça çıktı ama bizim playoff da garanti değildi. Üçüncülük şansımız da vardı. Bütün her şeyi barındıran bir maçtı. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten nasıl oynanması gerekirse Kocaelispor'a karşı öyle oynadılar. Maçın son dakikasına kadar oyun disiplininden kopmadılar. Bu maç için çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum hepsini. Bunun akabinde 2 senedir bu ligdeyiz. Özellikle de <clears throat> ikinci ligden gelen oyuncularımızla bu ligde var olma savaşı verdik 2 senedir. Ben huzurunuzda arkadaşlarımı bir kere daha tebrik ediyorum. Çünkü önümüzdeki hafta da tamamlandığında 2 sezonda 70 maç oynadık. 70 hafta ve 70 hafta playoff potasından çıkmayan bir takım, bir oyuncu grubu, bir karakterler grubu. Dolayısıyla huzurunuzda ben hepsine çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz derecede bence zoru başardılar. Bir sene önce final oynayıp bir sene sonra toparlanıp tekrar aynı yarışın içinde olmak da zordu. Bunu oyuncularımla hep beraber başardık. Dolayısıyla da bugün de geldik. Son bir hafta kaldı. O haftada her şeyi getirebilir, her şeyi götürebilir de. Özellikle hem üçüncülük hem de sıralama açısından. Bir maçımız kaldı. Yine iyi hazırlanıp o maçı da elimizden geldiği kadarıyla en iyi şekilde kendimizi, camiamızı, şehrimizi temsil etmeye çalışacağız.
Kocaelispor Teknik Direktörü Mustafa Gürsel ise şunları dile getirdi.
Öncelikle maça hiç istediğimiz gibi başlayamadık. Yani geldiğimizden beri hep geriye düşüyoruz. Kazandığımız maçlarda da hep geri çevirdik. Bugün yine 1-0 geride başladık. İstediklerimizi sahaya hiçbir anlamda yansıtamadık. Oyunun genelinde rakip bizden daha çok istedi. İkili mücadeleleri daha fazla kazandı, istedi ve onlar kazandılar. Biz geçen hafta iyi oyunla kazandıktan sonra biraz her şey bitmiş gibi, oyuncular sanki hedefe ulaşılmış gibi bir hava vardı herkesin üzerinde. Ama bugün bize büyük bir ders oldu. Bu işin böyle olmadığı, kazansaydık da Yani hedefe ulaşmıyorsun. Kaybetsek de baktığımızda tabii ki yenildik, üzgünüz ama dünyanın sonu değil. Biz bu mağlubiyetten gerekli dersleri çıkarır, ayaklarımızı yere sağlam basarsak, bundan kendimize fayda sağlarsak her anlamda istediğimiz hedefe ulaşırız. Ama bir sonuç aldığımızda hemen çıkmış gibi hem oyuncularımız hem camia olarak o enerjiye girersek bugün bize o anlamda da büyük bir ders oldu. Yani kendi şapkamızı önümüze koyacağız. Buradan aldığımız dersleri inşallah, çünkü lig maçı oynuyoruz. Bunun telafisi var bu maçların ama önümüzdeki playoff maçlarının telafisi yok. Onun için ayaklarımızı yere sağlam basmamız lazım. Sağlam basarsak hep beraber takım halinde ondan sonra istediğimiz hedefe ulaşırız. Ama bugün hiç istemediğimiz oyun anlamında mağlup olabiliriz. Ama oyun anlamında istemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. Belki bir kıvılcım 2-0 iken 2-1'i yakalasaydık belki olay değişebilirdi ama baktığımızda genel olarak istemediğimiz, bize yakışmayan bir oyun oldu ve sonuç oldu.